Umarım keyifler yerindedir. Biliyorum ekranın sağ alt tarafında beni göremiyorsunuz şu anda. Çünkü kameramda bir arıza var nedense. Arızayı bir türlü e, gideremediğim için bunu e, kamerasız bir şekilde çekiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz iki hafta evvel krizi fırsatı çevirdik mi diye bir video izle-, e, çekmiştim. Bu videoyu da rahatlıkla, e, benim YouTube kanalıma gidip YouTube kanalımdaki bir öncelikle yirmi, yirmi iki Mart ardından yirmi sekiz Mart'ta olan iki farklı videom var. O videoları izleyebilirsiniz. Hafta hafta bilgi veriyorum. Acaba krizi fırsatı çevirebildik mi diye. Bildiğiniz üzere Bitcoin ve Amerika'daki borsadan, e, oluşan, yani S and P'den oluşan bildiğiniz üzere bir portfolyo yapmıştım kendime ve portfolyonun ne kadar iyiye veya kötü gittiğini, e, beraber tartışıyorduk. Bu videoda eski videolara geri dönmeyeceğim çünkü artık bu video serisini takip edenleriniz var. Az çok zaten kafanızda vardır. Şimdi, e, ben size birkaç tane bir fiyatlandırma vereceğim. Onun üzerinden gidelim sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi iki Mart'ta, yirmi iki Mart iki bin yirmide ben ilk videoyu çektiğim zaman Bitcoin'in fiyatı beş bin dokuz yüz üç dolardı. Ben yirmi sekiz Mart'ta bir diğer videoyu çektiğimde sevgili arkadaşlar Bitcoin'in değeri altı bin iki yüz on bir dolardı. Bugün günlerden altı Nisan. altı Nisan'da, hatta isterseniz şuradan göstereyim, görebilirsiniz altı Nisan olduğunu. altı Nisan, altı Nisan'da Bitcoin'in şu anki rayiç bedeli yedi bin üç yüz elli dokuz dolar seksen sent. Ben Bitcoin'i ilk aldığım zamanlarda, yani al-, alımlara başladığım zamanlarda toplam ortalamam beş bin yüz seksen dolar civarıydı. Yani beş bin yüz seksen dolar ortalama, e, civarı diyorsak da şu anda yedi bin üç yüz elli dokuz dolar olmuş. Hemen hemen bir Bitcoin başına iki bin iki yüz dolarlık bir artış var sevgili arkadaşlar. beş bin yüz dolar ortalamadan da baktığınız zaman yaklaşık yüzde kırk, yüzde kırk beş civarında Bitcoin'in artışı olmuş bu iki haftada. Burada artık Bitcoin'in ben sekiz bin dolarları görmesini bekliyorum. Ancak kendim yedi bin beş yüze satış emrini koydum. yedi bin beş yüzü gördüğü an benim elimdeki Bitcoin'leri, e, çıkartmış olacağız. Son anda bir değişiklik olmazsa bununla ilgili tekrardan ben size bir bilgilendirme geçerim. Ama şu an için yedi bin beş yüz dolarda satmayı bir an evvel nakit cash parayı, e, dönmeyi düşünüyorum. Ancak bakarsanız çok hızlı bir yükseliş olduğu takdirde, e, sekiz binleri dokuz binleri de, e, görebilir Bitcoin. Belki satmaktan vaz da geçebilirim.
Tabii ki e, stop and loss deniyor buna. Yani bir order'ı koyduğum zaman ben sevgili arkadaşlar e, yani yedi bin beş yüzden satacağım dediğim zaman eğer uyku halindeyken ben Bitcoin yedi bin beş yüzü ardından sekiz bini görürse elbette satmış olacağız. Ama gün içerisinde Bitcoin'i sürekli takip ediyorum. Özellikle de şu anda karantinadan dolayı bütün New York kapalı olduğu için yani yedi yirmi dört zaten evdeyim ve evden bunları takip ediyorum. Türkiye borsalarında sevgili arkadaşlar BIST'e e, bakmıştık. yirmi iki Mart itibariyle BIST seksen beş bin yedi yüz doksan beş puandaydı. E, yirmi sekiz Mart'ta seksen sekiz bin yüz yirmi beş puanı çıktı. Şu an için arkadaşlar altı Nisan'da sadece ve sadece iki hafta geçmesine rağmen e, bu süre zarfında, yani on dört günlük bir süre zarfında doksan iki bin yetmiş bir puana kadar geldi. Yani şöyle bir kapataslak bir baktığınız zaman yaklaşık yüzde dokuzluk bir artışı var. seksen beş bin yedi yüz doksan beşten doksan beş bin sıfır yetmiş bire. Daha evvelden de söylemiştim, videolarda bakabilirsiniz. Ben BIST'in doksan beş bin ile yüz bin arasını görmesini bu hafta içerisinde bekliyorum. Gördüğü an ona göre tekrardan bir pozisyon alabiliriz. S and P'ye bakalım sevgili arkadaşlar. Biz yirmi iki Mart'ta videoyu çektiğimiz zaman S and P iki bin üç yüz dört indeks, daha doğrusu iki bin üç yüz dört puanlardaydı. Ardından yirmi sekiz Mart'ta iki bin beş yüz kırk bir puanı, şimdi de arkadaşlar sadece ve sadece iki haftada iki bin altı yüz altmış üç puana kadar çıkmış vaziyette. Yani takribi bir hesap yapacak olursak iki bin üç yüz dört, iki bin altı yüz altmış üç, yani yaklaşık yüzde on dört, yüzde on beşlik bir artışımız var burada. S and P'nin iki bin sekiz yüzlere, iki bin dokuz yüzlere bu hafta içerisinde gelmesini bekliyorum. Onun için S and P'yi bir süre daha elimde tutacağım gibi gözüküyor. Apple Stock. Sevgili arkadaşlar, biz yirmi iki Mart'ta videoyu çektiğimiz zaman Apple Stock iki yüz yirmi dokuz dolardı. yirmi sekiz Mart'ta çektiğimizde iki yüz kırk yedi dolardı. Şu anda ise sevgili arkadaşlar iki yüz altmış iki dolar. Yani toplamda iki hafta civarında bakarsanız yirmi üç desek elli üç yapar. Yaklaşık yüzde on üçlük, yüzde on üçlük, yüzde on dörtlük bir artış da Apple'da var. Belli bir süre daha tutmayı düşünüyorum ama buradan da çok daha yükseği göreceğini düşünmediğim için Apple'ın kuvvetle muhtemel bugün veya yarın, e, Apple'ın hisselerini elimden çıkartırım gibi gözüküyor. Google bildiğiniz üzere Alphabet oldu.
yirmi iki Mart'ta Alphabet'in stokları, e, hisseleri bin altmış sekiz dolardı. Ben yirmi sekiz Mart'ta videoyu çektiğim zaman bin yüz dolara çıktı. Bugün altı Nisan itibariyle de bin yüz seksen üç dolar. Yani takribi bir hesap yapıldığında ortada yaklaşık yüzde on iki, yüzde on üçlük bir artış gözükmekte. Ben bu stok, e, Google'ı biraz daha beklemek istiyorum. Çünkü düşüncem, en azından kendi düşüncem bu. Tabii ki kesinlikle bir yatırım, e, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüşüm bin üç yüzleri göreceğini düşünüyorum. Onun için bir müddet daha elimde tutmayı, e, tutmayı öngörüyorum. Ancak şu an itibariyle bile yaklaşık yüzde on üçlerde, yüzde on dörtlerde, e, karlı durumdayız. Microsoft. Sevgili arkadaşlar, yirmi iki Mart'ta videoyu çektiğimiz zaman Microsoft yüz otuz yedi liraydı. yüz otuz yedi dolardı, özür dilerim. yirmi sekiz Mart'ta yüz kırk dokuz dolar. Şu an itibariyle yani altı Nisan'da da yüz altmış beş dolar. Şöyle takribi olarak baktığında yirmi altı, e, desek yüz altmış altı, yaklaşık yüzde yirmilik bir karımız var şu anda Microsoft'ta. Bu gayet iyi bir yüzde. E, Microsoft'u, e, zaten ilk aldığım zaman kendi ürünlerine güvenmiştim. Dolayısıyla bugün itibariyle Microsoft'u elimizden çıkartmış olduk. Bakalım arkadaşlar Starbucks'a. Starbucks'a baktığımız takdirde sevgili arkadaşlar, biz Starbucks'ta, e, ilk yirmi iki Mart'ta çektiğimiz zaman videoyu elli sekiz dolarmış. yirmi sekiz Mart'ta altmış altı dolar. Ondan sonra da çok büyük bir artış göstermemiş açıkçasını söylemek gerekirse ve altmış yedi dolarla bugünü kapatmış. Şöyle bir baktığımız zaman yani ortalama olarak beş seksen üzerinden yapsak yaklaşık yüzde on sekizlik, yüzde on yedi, yüzde on sekizlik bir karımız var Starbucks'ta. Starbucks'ı bir müddet daha tutmayı düşünüyorum. Ve gelelim en yüklü aldığımız stoklara, yani hisse senedine, kağıda bir nevi. Benim altı elli iki, e, altı sıfır beşlerden almış olduğum, e, General Electric yirmi iki Mart'ta biz ilk videoyu çektiğimiz zaman altı iki elli ikilerdeydi. Ardından yirmi sekiz Mart'ta yedi altmış ikileri gördü ve bugün itibariyle tekrardan yedi yirmi üçlerde. Aslına bakarsanız ben şu anda yaklaşık bir yüzde on bir, yüzde on ikilik karım var. Ama General Electric'in birkaç hafta veya bir ay içerisinde veya bir iki ay içerisinde koronanın tedavisi bulunsun ya da korona hızını birazcık kessin, on dolarlara kadar yükseleceğini düşünüyorum. Onun için, e, General Electric'i bir süre daha tutmayı düşünüyorum. Portfolyonun geneline baktığımız takdirde sevgili arkadaşlar yaklaşık yüzde otuz üç, yüzde otuz iki, yüzde otuz üç civarı karımız var. Sadece ve sadece iki haftada. Yani Şöyle söyleyeyim. on bin dolar bu, e, bu hisselere koyulmuş olsaydı en başından itibaren sevgili arkadaşlar, şu anda karınız üç bin iki yüz üç bin üç yüz dolar civarıydı. yüz bin dolar koyduğunuz takdirde otuz iki bin otuz üç bin dolar civarı. Elbette ben de hatırı sayılır bir miktar koydum. Miktarı elbette burada söylemeyeceğim. Krizi fırsata çevirdik mi? Şu aşamada çevirdik gibi gözüküyor. Ama şu anda hali hazırda borsada daima söylenen bir söz vardır. Eğer elinizdeki hisseleri satmadıysanız henüz para kazanamamışsınız demektir. Şu an gerçekten her şey çok olumlu gidiyor. Bunların arasında sadece ve sadece de Microsoft'u sattım. Microsoft dışında sattığımda bir hisse yok şu anlamda. Dolayısıyla bütün her şeyimiz şu anda yeşil. Yani her yerde kârdayız. Her yerde şu anda para kazandık. Sadece ve sadece bazı hisselerin biraz daha düzelmesini, biraz daha iyiye doğru gitmesini bekliyorum. Bir sonraki hafta bir videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video içerisindeki söylemiş olduğum hiçbir şey kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.